Evet arkadaşlar. Şimdi kuzenle birlikte buraya geldik. Ikea. Kuzene şey yapacağız, ne yapacağız? Aa gel gel, şurada üçgen koltuk var.
Benim, benim ihtiyaçlarını karşılayacak.
Baya bir arkadaşlardan mesajlar almıştım. İşte markete git, oraya git, buraya git, fiyatları göster falan. Bugün Ikea'ya geldik. Bakalım fiyatlar nasıl? Karşılaştırmasını siz Türkiye ile yaparsınız. Mesela bu koltuk ne kadar? dokuz yüz mü? dokuz yüz elli herhalde.
dokuz yüz elli dolar.
dokuz yüz elli Avustralya doları. Dün kaçtı Avustralya doları? on iki miydi? on iki T L miydi?
on iki elli idi sanırım.
on iki elli idi. Şeye gidelim istiyorsan.
Nereye gidelim?
Şu okları takip edelim. Burası herhalde giriş.
Okları şey.
Giriş.
Ama genelde Ikea'nın fiyatları yaklaşık aynı diyebiliyorum ama benim odaya gidecek olan bu aslında.
Aa. Aynen. How much?
altı yüz dolar. beş yüz beş yüz altmış dokuz dolar.
Şu küçük üç yüz elli bak.
Bak o ucuz bak.
That's it.
Ha?
That's this one.
İşte bu böyle bir şeydi zaten şeydeki de.
Yeah.
Ahmet'teki.
Nasıl, rahat mı? üç yüz elli dolar yazmışlar buna. bin dolar. Şu bin dolar. Aa bak şu yukarıdaki var. Biraz daha büyük. dört yüz dolar. Buna dört yüz dolar yazmışlar. Böyle otantik bir yer yapmışlar bak. Duvarda şeyler var. Anzak askerleri mi? <laughs> Ne?
Gelmeselerdi. Genelde üç yüz doksan dolar falan şeyler.
E, üç yüzle e, üç yüzden başlıyor.
Sofalar.
Ya da şöyle tekli bir şey alabilirsin.
Yani evet.
yüz kırk. Ya da şöyle bir şey bak. Oh bu da beş yüz dolar. Pahalıymış lan. Orada da var bir şeyler. beş yüz elli, üç yüz. Bak şu çok comfy gözüküyor hacı. yedi yüz. Oh. Gamer odası yapmışlar ha. Oo şeye bak, halıya. iki bin dolar arkadaşlar. Traditional Persian pattern diyor. İran desenli bir halı ama bu. Ee, yün halı. İran desenli yün halı bak iki bin dolar hacı. <laughs> Aha, iki bin.
Sallama ya.
Yolluk sekiz yüz dolar.
Böyle T V üniteleri. Küçükleri de var. Şu küçüğü beş yüz elli yazmışlar. Küçük sehpalar beş yüz yirmi dolar. Böyle daha küçüğü var üç yüz yetmiş. Televizyon ünitesi dört yüz dolar. Şimdi atıyorum hacı, yeni evlenen birisi olsan bir tane sofa aldın mı? Ne kadar? bin dolar. bin luxury'e kaçarsan iki bin dolar falan. Şöyle bir yemek masası alırsın ama bu biraz abartı.
Çok pahalı bro. altı tanesi altı yedi yüz yirmi sırf sandalye var.
Kaç? Sadece aynen yüz yirmi dolar sadece sandalyelerin tanesi. <laughs> Gel gel şu, şu masa mesela şöyle bir ucuz bir şey alsan. Bak şöyle bir masa aldın hadi fakir işi. yüz yetmiş mi yazmış?
Fakir işi alırsan yüz yetmiş.
yüz yetmiş, on dokuzda bunları alsan yaklaşık iki yüz elli dolar, üç yüz dolara falan geliyor.
Bu ne ama?
Ucuz bir masa takımı alsan. Burada da var. Aa bak ucuz bu işte yüz dolar.
Sadece masa.
Ne? iki yüz on, iki yüz yirmi dolar. Şöyle bar şeklinde olanlar var. üç yüz elli dolar yazmış. Bar şeklinde. Biraz daha yüksek. Böyle masalar büyüdükçe fiyatlar da büyüyor. Gerçi bu biraz daha ucuz. beş yüz. İki, iki parça şey aldık. Bir tane sofa aldık. Bir tane masa aldık desek iki bin dolar. E belki hanım şöyle bir tane şey isteyecek. Makyaj masası isteyecek. He? Buna da vereceksin iki yüz yirmi. Ha böyle. Şöyle bir çalışma masası. Bunlar da üç yüz. Şöyle ufak istersen yüz yirmi. Burada biraz daha büyüğü var. Çekmeceli. dört yüz dolar.
Yani
Bu yatağın fiyatı mı? Ha, bed frame.
aşağıdaki frame.
Ha, okey.
Sadece şu aşağıdaki
Evet, şöyle bir şey. yedi yüz yetmiş, yedi yüz seksen.
Evet.
iki yüz elli dolar. Bak bu ucuz işte. Hadi ortalama bir tane de yatak alsan beş yüz dolara beş yüz. Restorana geldik. Menüyü göstereyim.
on dolar. Şu balık. Şu daim kek var ya, çok güzel. Vallahi çok güzel. Şimdi hep pahalı pahalı gezdik hacım. Şimdi ucuzluğun olduğu yere geldik.
Ne o? Tava mı? Altı dolar.
Tavalar, tencereler, incik cincik şeyler, bunlar hep ucuz buralarda.
Böyle bir şey almak lazım ya.
altı dolar. altı dolara tava. Bir tencere yirmi beş dolar. Burada da böyle bir tencere. Bu da yirmi beş. Şu tencere takımı var. Bunun fiyatı on sekiz. Üçlü böyle. on altılı. Yemek takımı altı dolar. Şöyle sanırım. Kahve filtre şeyleri on iki dolar. üç dolar. bir yirmi beş. Store'lar bunlar. Ha, electric blinds'mış. Elektrikli. Kumandalı. Ha, çok güzel. üç yüz dolar diyor. Bak on dört dolar yastık. King size. Böyle yatak yorgan takımı. kırk otuz beş. Banyo havluları böyle on yedi. Şöyle on beş dolar. Burada bornozlar kırk dolar. otuz kırk. sekiz dolara var. Şöyle el yüz havlusu dört dolara var. Banyo paspasları. Banyo paspasları da böyle dokuz buçuk dolar, on dolar. Şöyle biraz daha shaggy var. yirmi iki. Evet, fiyatlar böyle arkadaşlar. Artık karşılaştırmayı siz yapın. Ben en son Türkiye'ye geldiğimde Haziran iki bin yirmi iki idi. Fiyatlar çok pahalıydı yani, uçuk fiyatlardı gerçekten. Aa bak. İra-, şey, Türk-İran halısı. Bunlar pahalı acı.
Gereksiz.
Baksana iki bin, iki bin dolar. iki bin beş yüz dolar. Anneanne babaanne halısı iki bin beş yüz dolar burada. Bak bir dolara şey var burada. Bir şeyler var. Ha, bak al bir dolar al götür evine. Aa bak şey değil mi lan bu?
Ne?
Kutsal el.
Kutsal mı el?
Kutsal el yirmi iki dolar hacım. Bedava. Böyle açık hava için oturma şeyi. Ne kadar? bin sekiz yüz dolar. Biraz daha şöyle değişikleri var. Bunlar da tek fiyat yazmıyorlar. Böyle parça parça yazıyorlar. Ne kadar an-, anlaşılmıyor. Ha, üç setli sofa diyor. altı yüz yetmiş beş. Şu altı yüz yetmiş beş herhalde. Bak burada bin üç yüz. bin üç yüz dolar. Belki Türkiye'den ucuzdur bilmiyorum. Yani birim bazında baktığın zaman, yoksa bunların her birisini on iki ile çarparsan tabii çok pahalı oluyor. En son böyle bütün mağazayı gezdikten sonra almak istediğin ürün, burada kodları var. Buradan bu şekilde paketlenmiş şekilde buradan alıyorsun çıkmadan önce. Türkiye'deki de öyle mi bilmiyorum. Türkiye'deki Ikea. Ne yiyelim?
Hot dog. Bak ama veggie.
Veggie hot dog. Bir buçuk dolar mı? Bir defa hot dog yani köpek var içinde belki. Çok kötü bir espriydi. O yüzden ben şu, burayı terk ediyorum.
Kes kardeşim.
Burayı terk ediyorum. <laughs> Evet görüyorsunuz lezzet durağı ya resmen. Şu. Oo.
Gördün mü?
Türkiye haritası çizdin lan resmen memleket özleminden.
Orada
R T yaz.
<laughs>
<laughs> Hadi.
senin yüzünden basamıyorum.
Evet, ketçabını mayonez.
Ve
Oh maşallah. Lezzet durağı ya. Kolası da var arkadaşın. Şimdi ne kadar ne kadar şimdi gez, gezmek bedavacım. Yemek ne kadar? Bir buçuk dolar şuna verdin. Neydi? Sebzeli Şey.
Sausage.
İçini bir göster şöyle. Havuç mavuç bir şeyler var. Güzel gözüküyor. Burada da kolası var. Evet arkadaşlar, Ikea'daki gezintimizin sonuna geldik. Şimdi eve gideceğim. Evet arkadaşlar, Ikea'daki gezintimizin sonuna geldik. Aslında çok öyle bir işim de yoktu ama bugün boşluğum vardı. Çevremdeki arkadaşlar mesaj atıyorlar. İşte oradan bize video çek, fiyatları göster falan filan. O yüzden bugün böyle bir Ikea'ya geleyim dedim. Diğer boş günümde belki bir üç dört gün sonra bir de böyle bir market alışverişi falan yaparım. Sepeti doldururuz, bakalım fiyatlar nasıl falan. Karşılaştırmasını da siz yaparsınız. Neyse öyle işte. Aa, o şekilde. Eğer bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açabilirsiniz. Be-, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Ondan sonra soru, görüş, önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.